Hadi sen dön artık buradan, Kaya abi görmesin yine.
O kim sana niye karışıyor? O görse ne olacak ya?
Ya abim sayılır o benim. Kafede her şeyi ondan öğrendim ben.
Hey Yunus.
Bana mı diyorsun?
Ye. Sana dedim. Başka kimse var burada. Senin bu kol kızın elini mi tutuyor lan?
Çattık ya. Sana ne arkadaşım? Sabah sabah sana ne oluyor?
Mahir abim.
Ha, öyle diyorsun yani. Ceylan sen içeri geç.
Mahir abi.
Ceylan sen içeri geç, ben arkadaşla biraz konuşacağım. Geç geç. Sen kimsin lan? Böyle etrafta kızın elini tutuyorsun. Hadi Arnold. Hadi yürü, seni bir daha burada görmeyeceğim hadi.
Görürsen ne olacak? Ha?
Ulan bu yine mi geldi buraya?
Bence canını seviyorsan kaç.
Ne oluyor arkadaşım burada? Nasıl bir çeteye denk geldik? Ama ben öyle kolay kolay kendimi yedirmem. Görüşeceğiz ikinizle de.
Lan hala konuşuyor. Yürü lan. Tipe bak ya. Abilobit.
Tamam gitti. Ne yapıyorsun?
Hey çay koydum. Gel içelim.
Hadi.
Ya gel arka anca pazuyu geliştiriyorlar. Beyin sıfır. Allah Allah ya.
Lan o pazu da fake. Basıyorlar iğneyi öyle oluyor. Yoksa bende de var yani. Öyle çok da numara yok yani onlarda.
Vallahi bravo ya. Bir ağız tadıyla flört edemeyecek miyim ben? Ne öyle ikinizin içinden de birer maganda abi çıktı birdenbire.
Ne magandası arkadaş? Allah Allah ya. Ya sen bize emanetsin. Niyeti ciddiyse alır anasını, gelir ister seni. Allah Allah ya.
Aynen.
Ya ne istemesi Kaya abi? Evlenmek isteyen kim?
Anam.
Bak.
Yoksa sen evlenmek istemiyorsun da herifin duygularıyla mı oynuyorsun ya?
Sen yoksa o güzel, yakışıklı Arnold'u evleneceğim diye kandırıyorsun kız.
Ya deli misiniz nesiniz siz ya?
Bak ya bak görün kızım. Biz test yapıyoruz test. Bakalım o çocuk öyle duruyor ama ne kadar senin arkanda duracak. Cesur mu? Bizim karşımızda böyle dik duruyor mu? Onu test ediyoruz biz.
Aklını kullan biraz. Daha kıymetli olursun böyle ya.
Siz gerçekten keçileri kaçırmışsınız ya. Karışmayın canım benim işime.
Ya tamam işte Aysel Hanım karışsın.
Aynen. Bak arıyorum. Biz ne uğraşıyoruz ya?
Ha?
Biz arayalım o konuşsun kızıyla yani.
Hayır, hayır ya annem olmaz. Olmaz annem. Tamam kapattık bu konuyu. İçeri gidiyorum ben.
Ya arkadaş hem bak az laf çok iş. A akşama bir yığın iş var kardeşim, her şeyi benden beklemeyin. Başlatın çalışmayı ya. Hadi.
Çok misafir var ha.
He.
Hüsnü, okasyon ne? Özel parti mi?
Çok özel canım.
Ye.
He, afiyet olsun. Ya bırak çayımı, git kendine çay koy arkadaş ya.
Dur ye. Sen e, diyorsun ya e, kıymetli. O ne?
He, kıymetli böyle mücevher gibi. Hani böyle daha özendiğinde böyle de pahası daha yüksek oluyor yani. Bana, bana.
Pahası ne?
Ederi gibi hani.
Çok şey öğrendim senden.
Ha, benim Türkçem biraz zengindir Mahir.
Kıymetli.
Kıymatlı.
Kıymetli.
Böyle kıyma der gibi ama böyle kıymatlı.